Engelli bireyler zannediyorum ki ne kadar kurs alsalar da bir takım bir yerlerden eğitim imkanı onlara sunulsa da istihdam konusunda çok zorlanıyorlar bildiğim kadarıyla. Çünkü biraz önce de sizin verdiğiniz örneklerden yola çıkacak olursak evet, engel derecelerine ve türlerine göre farklı yerlerde çalışabilirler ve bu konuda gerçekten çok da başarılı olabilirler.
Evet.
Lakin özel sektörlerin, kamunun ya da gerçekten bazı kurum ve kuruluşların bu konuda onlara nasıl anlatayım, imkan vermeleri gerekiyor.
Olanak sağlaması lazım.
Onları alması, benimsemesi gerekiyor. Bu noktada engelli bireyler artık bir noktada gruplanmayacak. Toplumun içine girecekler. Onları ayırt etmeyeceğiz. Etmemeliyiz de zaten. Çünkü biraz önce de programa başlarken insan hakları var, engelli hakları var. Engelli birey de insan olduğu halde neden bazı insan haklarından faydalanamıyor? Neden işte sağlık haklarında bir takım kapıdan girdiği andan itibaren hastanede onun önüne engeller çıkıyor? İşte neden biz ayırıyoruz aslında? İşte evet, engelli bireylere yönelik ayrı bir otobüs istiyoruz.
Kendimiz yapıyoruz bunu.
Hayır, toplumun kullandıkları normal otobüsleri engelli bireylere yönelik uyarlamıyoruz. Biz aslında kenara çekiyoruz ya da engelli bireyler hani bizim için ayrı olsa diyorlar. Belki de bizim hani tavırlarımızdan. Evet, otobüse bindik, gidiyoruz. Engelli bireyin oradan çıkış aşaması bizi oyalar. İş yerimize gecikebiliriz mesela, öyle değil mi?
Evet.
Orada bir sinirimiz, bir moralimiz bozulur ama engelli birey de hani çok ister böyle pat diye çıkıvermeyi. Biraz burada anlayış, biraz empati yeteneği, kendimizi onların yerine kurarak düşünme, koyarak düşünme. İşte biz iş yerimize 10 dakika geciksek ne olur ama o yıllardır her yere geç kalıyor. Öyle değil mi?
Aslında engelli bireyleri engelli yapan bizleriz. Yoldan karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir engelli bütün halkımız üstüne hücum ediyor. Ben karşıdan geçirmek istiyorum, ben karşıdan geçirmek istiyorum veya yardıma ihtiyacım var mı diyerek onu bir psikolojik bunalıma sokuyoruz kendilerini.
Kesinlikle.
Yani aslında onların bize söyledikleri şeyler şu: bizi sizler engelli yapıyorsunuz. Ben yoldan karşıdan karşıya geçebilecek kapasitede bir engelliyim. Ancak sizin bana baktığınız bakış açısı veya bana söylediğiniz sözlerle ben kendimi toplumdan dışlanmış, soyutlanmış, bir özgüvenimde kırılma ve artık bundan sonra yoldan karşı karşıya geçerken yanımda birini ihtiyaç hissetme gibi durumlar düşünüyoruz diyor.
Yapamayacağımı düşünüyorsak.
Ve biz de bu yüzden biraz daha toplumu şu tabulaşmış düşünceleri yıkmaya ve engellileri engelli gözüyle değil de normal birey gözüyle bakabilirsek, otobüsten binmeye çalışan bir engelli yardıma ihtiyacı olduğunda koştuğumuzda daha sağlıklı bireyler elde edeceğimizi, daha özgüveni gelişmiş bireyler elde edeceğimize inanıyoruz. Ve biz aslında şunu istiyoruz. Geçen seçim kampanyalarında her belediye meclisine veya her meclise bir genç kampanyası vardı. Bu yürütülen bir kampanyaydı. Artık biz şunu istiyoruz. Her meclise, her belediye meclisine, ilçe meclisi olabilir, belde meclisi olabilir veya il belediye meclislerine bir engelli birey koyulsun. Çünkü Afyonkarahisar'da 6500-7000 civarında bir engelli vatandaşımız var. Bu çok büyük bir rakam topluma vurulduğu zaman ve engelli bireylerin düştüğü durumu, çektiği sıkıntıları, onların ruh halini engelli bireyden başkası anlayamaz. Normal insan her zaman bir yere kadar anlar. Rehabilitasyon merkezleri, engelli dernekleri bir yere kadar anlar. Ama belediye meclislerine bir tane engelli vatandaşımız olduğu takdirde gerçekten sıkıntıların çözüleceğine, biraz daha toplumun iyileştirileceğine inanıyoruz ve yetkililerin de bunun üstüne düşmelerini istiyoruz.
Yasin Bey, gerçekten bizler hani yardım etmeye çalışıyoruz engelli bireylere ama onun elinden tutarak, karşıya geçirerek ya da ona bir ekmek alarak ona karşı olan vazifemizi yerine getirdiğimizi zannediyoruz ama bu kadarıyla kesinlikle yeterli değil engelli. Bu sadece bizim sanırım vicdanımızı rahatlatıyor, öyle değil mi?
Evet.
Destek olmuyoruz gerçekte.
Biraz daha kendimizi rahatlatıyoruz ve bir nebze işlerden de kaçıyoruz gibi. Sanki ben üstüme düşen görevi yaptım, artık bundan sonra yapmam gereken bir şey yok. Ancak engelliler üstüne sadece karşıdan karşıya getirmek veya onun ekmeğini almak değil, onlar için büyük kapsamlı proje.
Ya da yoldan geçerken işte birkaç lira vermek.
Yani.
Herkes engelli bireylerin dilencilik yaptığından dolayı şikayetçidir. İşte uzuv engelini kullanarak duyguları sömürüyor. Ama bizler onlara para vermezsek, bizler onlara taviz vermezsek bir süre sonra orada oturacak, oturacak, oturacak ve bakacak ki yapacak başka bir şey yok. İnsanlar hani bu konuda onu desteklemiyor, gidecek. Diğer bir tarafta çalışan engelliler var. Evet, oradaki dilenen engelli bireyle değil de bir şeyler gerçekten üreten, bir boncuk satan, bir çakmak satan vesaire ya da bir ahşap boyama yapan. Belki hiç evinize ihtiyacınız yok ama ona bir mücevher kutunuzu verdiğinizde ne kadar mutlu olacak. Hem üretkenliğini artıracaksınız, hem umut edecek. Evet, bana veriyorlar, geliyorlar, ben yapabilirim, beğeniyorlar. Ona o yüzündeki gülümsemenin yerini hiçbir şey alamaz.
Şimdi şöyle bir şey vardır zaten. Bir Çin atasözü olması lazım veya Japon. Bir insana balık vermeyin, balık tutmasını öğretin derler.
Kesinlikle haklısınız.
Ancak ben şuna biraz daha ayrıntı getiriyorum, açıklık getiriyorum. Bir insanın hiçbir zaman balık tutmasını bilmiyorsa balık tutmak uzun bir süreçtir. Veya balık tutmayı öğrenmek uzun bir süreçtir. Bir insana balık tutmasını öğretirken aynı zamanda balık da vermek gerekir. Çünkü açlıktan ölmesin. Bizim de amacımız insanlara bir şeyler öğretirken, engellilere bir şeyler öğretirken veya toplumdaki tabulaşmış düşünceleri yıkarken Onlara biraz da balık vermeliyiz. Onlara biraz da elimizden geldiğince yani yoldaki bir engelli bireye yardım etmeliyiz. Para vermeliyiz sizin dediğiniz gibi. Veya bu tür projelerle onları desteklemeliyiz ki özgüvenleri gelişsin, artık kendi ayakları üstünde durabilen bir birey olsunlar ki toplumdaki artık şu tabular düşünceleri yıkılsın.
Yani evimizde ihtiyacımız olmasa bile başka bir engelli bireyle götürüp onu hani hediye edebiliriz. Böylelikle iki engelli bireye daha hani destek olmuş, onların yüzünü güldürmüş oluruz. Sadece maddi manevi olarak, maddi olarak mı destek olabiliriz? Hayır, manevi olarak da destek olabiliriz. Geçen gün programımızı izleyen bir izleyicimiz telefonla bana ulaştı ve Fatma Hanım, engelli bireylere destek olmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Dedim hani ne yapabilirim sizin için? İşte derneklerimizin mi numarasını vereyim, engelliler başkanımızın mı numarasını vereyim? Dedi hepsinin numarasını istiyorum Fatma Hanım. Elinizde ne kadar Afyonkarahisar'da bulunan Engelli Derneği'nin numarası varsa, Engelliler Meclisi'nin başkanı, üyeleri, hepsinin, elinizde bulunan hepsini verin. Çok şaşırdım Taha Bey, dedim hani çok dedim affedersiniz vereceğim, evet hani numaraları var, mutlaka size ileteceğim ama neden dedim böyle bir şey istiyorsunuz? Güzel tatlı dilli bir bayan dedi Fatma Hanım, ben dedi Ramazan dolayısıyla hem fitre ve zekatımı derneklere bağışlamak istiyorum. Bunu yasal olarak yapmak istiyorum. Karşında bana makbuz verecekler. Artı diyor çocuklarımın diyor giymediği kıyafetleri var. Onlara vereceğim. Yardım olan ihtiyaç sahibi engelli bireyler hani karşılaşsın, ihtiyaçları gitsin. Aynı zamanda da diyor ben diyor ev hanımıyım, emekli oldum artık diyor. Evde oturuyorum, ev hanımı oldum artık. Zaman zaman diyor onlarla gidip diyor konuşacağım, dertleşeceğim. Nasılsınız diye soracağım. Onlarla diyor vakit geçirmek istiyorum. Pikniğe mi gidiyorlar diyor. Ben de alıp hani birkaç şey çantamı onlarla pikniğe gideceğim. Aslında diyor hani hep maddi olarak destek olmayabilirim. Ama diyor manevi açıdan onların yanında olduğumu, onları desteklediğimi göstereceğim. O kadar çok sevindim ki sayın seyirciler. Buradan da çok çok teşekkür ediyorum. İsminin açıklanmamasını istedi bu güzel bayan. Afyonkarahisar'dan bizleri aradı ve bize ulaştı. Lütfen değerli izleyenler, bu mübarek Ramazan ayı size vesile olsun. Engelli bireylere illa da maddi olarak ya da bir eşya olarak onlara destek olmanız gerekmiyor ki. Zaman zaman onlarla birlikte zaman geçirirseniz, onların yanına gidip hal hatır sorarsanız, bir telefon açıp da nasılsınız Ahmet Bey, Ayşe Hanım bugün keyifleriniz nasıl demeniz, sık sık zaten hastaneye gidip geliyorlar, hastanede yattıkları dönemlerde onları hastanede ziyaret etmeniz gerçekten onları bu mübarek Ramazan günü çok mutlu edecektir. Eğer bu konuda sizler de Afyonkarahisar'da bulunan engelli bireylerimize ulaşmak istiyorsanız programımızın sonunda size vereceğimiz numaralardan bizi arayarak bizden destek alabilirsiniz. Zaten sayın seyirciler 3-4 tane derneğimiz var. Canla başla uğraşıyorlar. Gerçekten de engelli bireylere yönelik yardım etmek istiyorlar. Gelin burada bu noktada onlara yardımcı olalım. Evde geçireceğimiz 2 saatin yarım saatini onlara ayıralım lütfen.
Böyle daha iyi olacağına inanıyorum. Öyle değil mi? Hem sizlerle de çalışırlar, sizin gibi projede üretirler. Belki üretemezler ama siz orada bir açıklama yaparken orada olmaları aynı zamanda sizin daha kalabalık bir kitleye hitap ettiğinizi görmek size de bir özgüven kazandıracaktır.
Evet, biz şimdi bizim zaten engelliler üstüne düşmemizdeki en büyük mantık şuydu.
Farklı fikirler doğacaktır.
Biz hep şunu savunduk. Her insan bir beyindir, her beyinde bir fikirdir. Ve biz bu fikirlerden yararlanmadıkça, toplum tarafından oluşturulan bir fikir havuzu oluşturmadıkça dünyanın, toplumumuzun ve Afyonkarahisar'ın tamamen %100 yaşanılabilir bir toplum olmasına imkan yoktur. Çünkü benim istediğim bir şey kendimce doğrudur. Ancak bir engelli biri için bu sıkıntı doğurabilir. Onunla benim ortak düşüncelerimiz, ortak fikirlerimiz oluşmadığı sürece, bir havuz oluşmadığı sürece yaşanılabilir bir toplumun oluşmasına imkan yoktur. Ve biz bunun amacıyla yeni insanları kazanmak, yeni arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızı kazanmak amacıyla bir grup oluşturduk. Bu grup hedefler, düşünceler ve projeler mantığıyla ve yeni sitemizde şu an devreye girecek. Birkaç hafta içerisinde yapılanma aşamasında. Bu grupta biz şunu amaçlıyoruz. Yeni yapılacak olan projelere yardım etme, eskiden yapılan projeleri orada tanıtarak bir fikir havuzu oluşturma ve şu an halen yürütülen projeleri tanıtma, oradaki katılmak isteyen kişilere görev almak için başvuran kişilere yardımcı olma amacıyla biz bu grubu, bu sayfayı kurduk. Buradan tüm Afyonkarahisar'a bunu duyuruyoruz. Tüm Türkiye'ye duyuruyoruz. Çünkü bizim gerçekten çalışmak ekip arkadaşlarına ihtiyacımız var. Tüm Türkiye'nin, tüm dünyanın buna ihtiyacı var. O yüzden biz halkımızın biraz daha bilinçli olmaya, duyarlı olmaya ve bu tür olanakları kullanmalarını istiyoruz.
Peki buradan şu an Taha Bey, bizi izleyen değerli izleyicilerimiz arasında ümit ediyorum ki hani bir iş yeri olan, küçük bir işletmesi olan ya da çok büyük bir işletmesi olan kişiler izliyor. Bu projede size destek olmak istiyorlar. Size nasıl ulaşacaklar? Ne yapabilirler bu konuda? Örneğin bir ekmek fırını var. Diyor ki ben ekmek fırınında engelli bir bireyin çalışmasını istiyorum. Ya da farklı branşlarda bir meslek sahibi arkadaşımız ama onların yanında zaman geçirmek istiyor, destek olmak istiyor. Bu noktada size nasıl ulaşacaklar ve neler yapabilirler?
Şimdi neler yapılabilir aşamasında bu çok geniş bir kavram. Yani.
Bir de zamanları yok mesela. Hani sürekli takip edemeyebilirler.
Hı hı. Şimdi ilk başta zamanları yok konusuna gelelim. 24 saat bize yetmiyor. Eminim hiçbir insana yetmiyordur 24 saat. Çünkü 24 saat çok kısa bir kavram. Bize yardım etmek isteyen ve zamanı olmayan kişiler internetten bize destek olabilirler. Yaptığımız faaliyetler az da olsa 5 dakikalık 10 dakikalık aralarla da gelebilirler. Hiç gelemiyorlarsa bile telefonla veya internet sitemizden bize destek olabilirler. Bizim internet sitemizde engellilerle yaşamak bir sanattır.com adresinden biz yayın yapıyoruz şu an projemizin. Veya Belediye Gençlik Meclisi olduğu için Afyonkarahisar Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nden bizlere ulaşabilirler. Bu projeye destek olabilirler. Engelliler Meclisi ile sürekli ortak çalışıyoruz. Engelliler Meclisi sayesinde bizlere ulaşabilirler.
Ellerinden ne geliyorsa, ne yapmak istiyorlarsa. Çünkü biz insanların kafalarındaki düşünceleri bilemeyiz. Onların ne düşündüğünü, ne yapmak istediklerini bilemeyiz. O yüzden belki daha yaratıcı, evet, daha yaratıcı fikirler çıkabilir.
Belki daha yaratıcı fikirler çıkar ortaya.
Projemizin bir üst aşaması olarak onların fikirleriyle oluşturulan bir proje yazılabilir ve projede onlara görevler verilebilir. Yani aklımıza ne gelirse, ne konuda yardım etmek istiyorsa biz dedik ki termal olanaklardan yararlanalım. Belki onlar Kütahya'daki şehitliklere de ziyaret etmek isteyecekler. Onlara da götürebileceklerini söyleyecekler. Yani bu konuda ne yapabiliyorlarsa, ellerinden ne geliyorsa, akıllarındaki fikirlerinde ne varsa bunları bizlere ileterek belediyemizin Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nden bizlere ulaşarak bunları yapabilirler.
Peki Taha Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Bugün burada geldiniz, bize zaman ayırdınız ve engin bilgilerinizle bu proje hakkında bizi aydınlattınız. Son olarak bizlerle ve ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz mesajınız varsa lütfen buyurun.
Biz şunu söylemek istiyoruz. Tüm Afyonkarahisar halkına ve tüm Türkiye'ye. Bu yapılan projelere, bu yapılan çalışmalara, kampanyalara lütfen destek olalım. Çünkü toplumumuzun daha kat etmesi gereken çok yol var. Hepimiz bir şeylerden şikayetçiyiz. Hepimiz bir şeylerin değişmesini istiyoruz. Ancak bu evde oturarak veya sadece konuşarak, etrafımızdaki kişilerle veya dışarıdaki insanlarla bunları şikayet ederek olmaz. Elimizi taşın altına, hatta elimizi taşın altına koymaktan ziyade taşın altına girerek bunları yapmalıyız, çalışmalıyız. Bizim diğer aşamalarımızda birçok projemiz var. Bu projelerimizden de bir tanesinden bahsedeyim burada. İkinci aşamamız olarak toplumdaki en büyük sıkıntılardan biri gelin kaynana sıkıntıları, gelin kaynana sorunları. Biz bir aya kadar Abe Kaynana diye bir projemize başlıyoruz ve gelin kaynana sıkıntılarını çözüyoruz. Çözmeye çalışıyoruz. Toplumumuzdan bizi takip etmelerini, Belediye Gençlik Meclisimizden bizleri takip etmelerini ve yapılan projelere destek vermelerini istiyoruz. Ve size de Kanal 3 ekibine de ve sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz Afyonkarahisar adına ve tüm engelliler adına size teşekkür ediyoruz Talha Bey. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi engelli bireylere yönelik çalışma yapan gençlerimizin her zaman yanındayız. Biz inanıyoruz ki sizler de yanında olacaksınız. Değerli izleyenler, engel nedir diyoruz ve engeli kendimize bir türlü yakıştıramıyoruz. Geçenlerde bir internet sitesinden okuduğum güzel bir kıssadan hisse dikkatimi çekti. Şimdi bu kıssadan hisseyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Evli bir çift mutlu bir şekilde hayatlarını idame ettirirken bir gün eşi evde olağanüstü yaşanan bir durumdan dolayı kendini çok fazla rahatsız hissetmiş ve doktor aramış. Doktor bey, yaklaşık birkaç aydır eşime ne söylersem söyleyeyim beni duymuyor. Bana bir türlü cevap vermiyor. Eğer onun kulaklarında bir problem olduğunu ben ona izah edersem kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle beni reddedecek, bu durumu kabullenmeyecektir. Ama eğer evde onu ikna edebilirsem doktora götürebilirim. Bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz? Doktor bey, farklı açılardan ve farklı mesafelerden eşinize seslenin. Acaba ne kadarlık mesafeden sizi duymuyor? Öncelikle bunu test edin ve uygun bir dille açıklayın demiş.
Adam sorusuna bir cevap vermenin mutluluğuyla telefonu kapatmış ve eşini aramış. Bakmış eşi mutfakta yemek yapıyor. Eşinden 10 adım uzağa giderek eşine seslenmiş. Karıcığım, bugün akşam yemeğinde ne yapıyorsun? Ses yok. Adam bu durumdan tabii yılmamış, doktorun söylediğini takip ederek eşine 5 adım daha yaklaşmış. Ve sormuş. Karıcığım, bugün akşam yemeğinde ne var? Bir süre beklemiş. Bakmış ki eşinden bir yanıt alamıyor. 3 adım daha yaklaşmış. Ve sormuş. Karıcığım, bugün akşam yemeğinde ne var? Yine ses yok. En son karısının yüzüne doğru eğilmiş ve sorusunu yenilemiş. Karıcığım, bugün akşam yemeğinde ne var? En son kadın birazcık kaşlarını öne doğru eğerek, kocacığım kaç seferdir söylüyorum. Bugün akşam yemeğinde patates var. Evet değerli izleyenler, bizler asla ve asla engeli kendimizde aramayız. Her zaman ya da yakıştıramayız. Acaba karşımızda mı deriz? Kimi zaman bizde de bir şeyler vardır. Kimi zaman bizde de bir takım eksiklikler vardır. Ama bu eksiklikleri karşı tarafın üzerine giydirmek çok kolaydır. Evet değerli izleyenler, bu mübarek Ramazan ayında çevremize karşı biraz daha duyarlı ve nazik olalım. Bu durumda engelli bireyleri kesinlikle ihmal etmeyelim. Unutmayalım ki bugün başkasında zannettiğimiz engel yarın üzerimizde durur, farkına bile varmayız. Hepinize engelsiz bir yaşam diliyorum. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.